Merhaba sevgili astroloji sever takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok daha farklı bir bakış açısından şu andaki yaşadığımız duruma bir açıklama getirmek istiyorum. Yaklaşık 5 yıldır video çekiyorum ve videolarımda her seferinde spiritüel bir astrolog olduğumu, her şeye bakış açımın çok daha büyük bir resme bakarak cevapladığımı ve astrolojiyi de bu şekilde yorumladığımı takip edenler biliyor ama ben şöyle bir toparlayarak size ilahi planla ilgili bahsetmek istediğim konulardan bazı kesitler söyleyeceğim. Öncelikle hayat amacımız, hayata geliş sebebimiz, yapmak istediğimiz şeyler, yaptığımız şeyler, yaptığımız doğrular ve yanlışlar astroloji haritamızda çok net ve açık görünüyor. Evet, kişisel hayatlarımızda, danışmanlıklarda kişilerin yapacağı konularla ilgili aydınlatmalar veriyoruz. Ama mundial haritalarda, yani ülke haritalarında durum çok daha farklı. Evet, biz bu büyük resmin içindeyiz ve içerisinde kendimize düşen pay kadar bir girişimde bulunabiliyoruz. Yani biz ne yaparsak yapalım, kendimizle ilgili doğruyu yaptığımızda aslında vatanımızla ilgili doğru bir şeyi yapmış oluyoruz. Yani aslında her şey iç içe. Öncelikle Türkiye haritasından girmek istiyorum konuya. Türkiye haritasında güney düğümü balık, kuzey düğümü başak ve üçüncü evinde bir kuzey düğümü var. Bir su üçgeniyle, uçurtma apeksiyle kuzey düğümüne çıkan bir açısı var. Daha önce de bunu videolarımda yorumlarken söyledim. Her seferinde yükselen yengeç olduğumuz için ve Plüto birinci evimizde olduğu için büyük bir acıyla dönüşmek zorunda kalan, dönüşen, ancak o zaman aklı başına gelen bir ülke izledim. Güney düğümü aslında bırakmamız gereken taraf, kuzey düğümü ise bu hayatta güney düğümümüzle birlikte kuzey düğümümüzü gerçekleştirmemiz gereken bir durum. Yani Türkiye'nin çizili bir kaderi yok aslında. Kaderini kendi çiziyor, kendi elinde demek. Ama yaptığımız yanlışlar uzun yıllardır da Neptün'ün balık burcunda oluşu aslında inançlarla ilgili sınavlarımızın çok ağır bir şekilde 20 yıldır yaşadığımızı gösteriyor. Evet, bu arada Kiron Türkiye'de 100. yılını tamamladı. Yani artık yine bir Kiron kavuşması yaşadı. Acılardan ders alma, ders çıkartma. Şubat ayında çok büyük bir acı yaşadık ve Şubat ayından yaklaşık bir yıl önce Türkiye haritasında 28 yıllık bir döngüyü kapattık.
Tabii bu 28 yıllık döngüyü kapattığımız süreçte hemen akabinde Zodyak'ın son burcu olan Balık burcuna geçti Satürn. Yani Zodyak'ta 28 yıllık bir döngüsünü tamamlıyor. Yani ilahi planın ne kadar büyük olduğunu anlatmak için bunu bu şekilde detaylandırıyorum. Umarım da doğru şekilde geçirebilirim size. Dolayısıyla Türkiye yeni ayına Kova burcunda girdi ve 8. evinde. Aslında burası değerlerimiz, toprağımız, malımız, mülkümüz, bize ait olan zenginlikleri gösteriyor. Ülkemize ait olan zenginlikleri. Ama 20 yıllık süreçte bu zenginliklerimizi yavaş yavaş tüketildiğinin de farkındasınız. Şimdi yine tesadüf değil ki 28 yıllık Satürn döngüsüyle birlikte Türkiye'de 28 yıllık döngüsünü kapattı. Ama neden hala düzelmedi? Herkes bunu söylüyor işte. Çünkü Satürn balık sürecindeyiz. Satürn balık, daha önceki videolarımda da bahsettiğim için kadersel bir durum var. Ve artık bu sınav Tanrı'nın sınavı. Satürn dünyevi konuları ve dünyevi sorumlulukları anlatır. Ve burada Tanrı'nın sınavı olduğu için de dünyevi sorumluluklarda kim ne kadar başarı gösterdi? Kim sıkıntısı olanın yanında oldu? Kim fedakar oldu? Kim kendinden verdi? Evet, eğer ki bir Tanrı inancınız varsa büyük resmi çok daha kolay görebileceksiniz, buna eminim. Ve Satürn aynı zamanda politikacıları da anlatır. 28 yıl önceki Satürn döngüsüne baktığımızda da yine bir siyasinin asılması, başka bir siyasinin çok daha zor durumlar yaşadığını, dünyada başka siyasilerin de sonlarının olduğunu tarihlere dönüp bakarak astrolojik açıdan bulabilirsiniz. Konumuz bu değil, bunu sadece anlamanız açısından söylüyorum. Evet, bu süreç Tanrı'nın sınavı ve siyasi açıdan baktığımızda zor ülke koşullarında insanları zor duruma sürükleyen bir baş olduğunu gösteriyor. Hemen tekrar Plüto'ya geçmek istiyorum. Plüto Oğlak Burcu'nda çok zor koşullarla sınadı tüm dünyayı Covid'le birlikte. Ve tabii ki biz ülke olarak en çok zorlandığımız, sağlıktan ziyade en çok zorlandığımız mesele ekonomiydi. Neden ekonomiydi? Bunu ta 2016'daki videolarımızda ve anlattığım şeylerde söylemiştim. Türkiye Covid'den daha büyük bir belayla sınanacak, bu da ekonomi durumu diye.
Ekonomiydi çünkü güney düğümü balık ve güney düğümü balık olan herkes para anlamında sınanır. Çünkü o kadar her şeye çok güvenir ki, o kadar Tanrı'nın onun için çok iyi bir plan yazdığını düşünerek hareket eder ki ve düşünmeden yapar bir şeyi, çok önemsemeden yapar. Ama Başak daha hesapçıdır, daha planlıdır, daha detayları görür. Ve dolayısıyla ülkemizde biliyorsunuz ilahi plan, ilahi akış, evet buna çok inanırız. Ama Atatürk ne demiş? Bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcınız kendiniz olun. O yüzden oylar kullanıldığında dikkat edelim, planlayalım, bir şekilde bu görev içerisinde çok büyük etkilerde bulunamasak, var olanı yaşayacak olsak bile bu süreci böyle geçirmek durumundayız. Buna alışmak durumundayız. Plan yapmaya alışmak durumundayız. Ve hala bu risk devam ediyor. Gelelim hala neden kurtulmadı? Türkiye Progres Ay'a Kova'da yaşadı ve Kova'dan sonra gelen burç Balık burcu. Dolayısıyla güney düğümü de balık. Yani hala sıkıntılar bitmedi demek. O yüzden 2023'ün başında büyük bir felaket yaşadık. Çünkü Progres kendi içinde güney düğümüyle kavuştu. Ve gerçekten yine bize ilk seçimdeki sonuçta bu kadar fedakarlık yapmamıza rağmen, bu kadar zor durumda olan insanlar için fedakarlık yapmamıza rağmen hala hiçbir şeyi görmüyor insanlar. Artık kendimi düşüneceğim moduna girdik. Evet, videolarda hep bahsettim. İki seçilmiş kişi vardı. Bir Sayın Tayyip Erdoğan seçilmiş bir kişiydi. Neden? Çünkü haritasında kraliyet yıldızı var. Ve tabii ki Sayın Kılıçdaroğlu da yine uzun yıllardır CHP'nin başında ve hala başında olmayı tutkuyla devam ettirdi. Çünkü Güney düğümü Akrep asla başladı ve bırakmak istemedi. Oraya, o tatmine ulaşmak istedi. Ama Kuzey düğümü Boğa. Dolayısıyla bu sene onun için düz yerleşimdi. Ama o tutkulardan vazgeçmesi gerekiyordu. Vazgeçmedi. Tabii bu da ilahi planın içerisinde. Yine Sayın Tayyip Erdoğan Antares'le durdurulamaz bir yükselişin içine girdi. Tabii bu yükseliş bu 20 yıl içerisinde yaşanmış bir yükselişti. Ama artık Antares'te Satürn Balık'la bir kare açı yapacak. Tabii burada Tanrı bilir kimin ne kadar ne iyi, ne doğru, ne yanlış olduğunu biz astroloji açısından bakış açımı söylüyorum ve astroloji yorumuyla söylüyorum. Bunu her daim belirtiyorum. Ben ne politika ne de kendi fikrimi söyleyecek bir merciyim. Bu benim fikrim değil, astrolojide yaptığım yorumdur.
Evet, Antares Satürn'e kare açı yapacak. Şu anda zaten yaşadığımız dolunayın içerisinde bir kare açısı var. Evet, büyük büyük bir manipülasyonla olumsuz durumlar yaşadık. Yine seçim böyle olması gerekiyordu. Ve Sayın Tayyip Bey'in kazanması gerekiyordu. Çünkü bir kraliyet yıldızına sahip. Ve hatta yaklaşık birkaç gün önce şöyle bir yorumda bulundum çok sevdiğim bir arkadaşıma. Umarım bu seçimi Sayın Kılıçdaroğlu almasın. Çünkü büyük resmi görebiliyorum. Eğer iyi bir insansa, korunuyorsa da almasın. Evet, dediğim gibi de oldu, korunuyor. Çünkü almaması gerekiyordu, olmaması gerekiyordu. Yoksa kucağına bomba almış gibi olacaktı. Evet, belki böyle bir video çekerek kendimi riske de atıyor olabilirim. Ama ben bir yükselen aslanım ve bu sahnedeki görevimi de onurla ve şerefle vatanım için sonuna kadar anlatmaya devam edeceğim. Çünkü ben burada sadece astroloji yorumu yapıyorum. Tabii inanıp inanmamak da siz takipçilere kalmış bir şey. Evet, nerede kalmıştık? İlahi planda Tayyip Bey'in kazanması gerekiyordu. Sanki buna sevinmişim ya da bunun için çığlık atıyormuşum gibi düşünmeyin. Büyük resmi görüyorum. Olması gereken bu. Evet, bu senenin sonunda, hatta senenin sonu gelmeden Temmuz ayında bu büyük resmi zaten fark edeceğiz. Ve siz de görmeye çalışın. İki taraf, muhalefetin de taraftarı, diğer hükümetin taraftarı gibi bir bakış açısından ve bu bakış açısından çıkması ve bu bakış açısını kırması lazım. Biz de bu astroloji içerisinde olmadan önce hiçbir şekilde hiçbir siyasinin haritasına bakmamıştım, incelememiştim. Şu anda çok daha farklı bir pencereden bakmaya çalışıyorum. Bir korku dağı var ve bu korku dağını da ancak kendimize güvenerek aşabiliriz. Ama burada güvenmemiz gereken Tanrı'nın sınavında asla yanılmayacağı. Yani ismime, adıma emin olduğum kadar bu durumun bizim için, ülkemiz için, vatanımız için, zor durumda olan insanlar için hayra döneceğine o kadar eminim. Eğer ki şurada bununla ilgili söz de vermek istiyorum. Eğer ki durum bunun tersi çıkarsa ben artık astroloji yorumlamayı bırakırım. O derece eminim.
Nerede kaldık? İlahi planın içerisindeyiz ve bu planda kraliyet yıldızı olan Sayın Tayyip Erdoğan var. Evet, Satürn balık döneminde birçok siyasinin nihai sonucu yaşandı. Belki diktatörlerin aynı şekilde sonlarının yaşandığı bir zaman dilimi. Tabii dünya tarihi içerisinde hangi kişiye neler olmuş bunu çok araştırmadım ama siyasilerin nihai sonlarının olduğu görünüyor. Plüto Haziran ayında tekrar Oğlak Burcu'na dönecek. Bu Oğlak Burcu'na dönüşüyle artık tekrar aynı zor şartları, zor koşulları göreceğiz. Para piyasası, dolar, altın neden alt üst oluyor? Çünkü ülkede hala bir akıllanma olmadı maalesef. Genel anlamda düşünüyoruz. Çünkü buradan gerçekten hep bir arada el ele vererek çıkabiliriz. İki tarafa ayrılarak değil. Bunu anlamamız gerek. Biz bölünmemeliyiz. Kimse bizi bölmemeli. Başımızda kim olursa olsun bunu yapmamalı ve böyle olmamalı. Ve Güney düğümü Akrep hikayesi Temmuz ayında sonlanacak. Kuzey düğümü Koç burcuna geçecek. Ve orada artık kimse kimseden destek görmeyecek ve herkes kendini kurtarma çabasında olacak. Hala depremle ilgili yaşanacak olumsuz durumlar olma ihtimali maalesef ki var. Hala tetiklenecek olan fayların olma ihtimalini ki depremle ilgili bilgi sahibi insanlar da paylaşıyor ve astroloji açısından Şubat ayında yaşadığımız Plüton'un son derecesindeyken yaşadığımız 10 ilimizdeki deprem riski tekrar Plüto aynı dereceye geldiğinde devam ediyor olacak. Yani bu Haziran-Temmuz ayının içerisinde sonuna doğru para ya da güvenliklerimizle, güvenlik alanımızla ilgili, huzurumuzla ilgili, rahatımızla ilgili tehdit altında olduğumuzu, aslında bunları istemenin sonuna kadar hakkımız olduğunu çok daha net bir şekilde göreceğiz. Doğruyu, eğriyi zaten hayat bize her şekilde gösterdi. Herkes çıkıp video çekti. Herkes çıkıp bir şey söyledi ve bu duyduğunuz her şey Merkür'ün Boğa burcundaki retrosunda oldu. Ve kuzey düğümünde olan bir retroydu. Tüm söylenenler, tüm duyduklarımız doğruydu. Her bir siyasi için ve hepsi için. Hatta daha önceden kızmış olduğunuz Sayın İnce'nin yorumlarının bile haritasında doğru olduğunu gördüm. Kendisi bir koç yükselen Ve daha da söylemeye belki sert bir dille söylüyor. O yüzden insanlar için acıtıcı oluyor. Ama daha önceki yaşamış olduğu durumlarda insanların artık o insanın aynı şeyi 5 yıldır söyleyerek hala anlaşılmaması o insanın da bu şekilde fevri olmasına sebep veriyor. Ki kendisinin çekileceğini daha önceki videolarımızda, Nisan videomuzda söylemiştik. Çekilirse de kendisi için hayırlı olanı yapacak demiştik ve anlatmaya, konuşmaya devam edecek. Belki onun hakkında da çıkan dedikodular olacak. Onlar da doğru olacak ama söylediklerine de kulak vermenizi rica ediyorum. Ve evet, Plüto tekrar Oğlak Burcu'na dönecek. Bu arada Türkiye haritasını ekrana yansıtmak istiyorum. Evet, burada şöyle bir kendim ekranda büyüteceğim. Burada gördüğünüz gibi bir Türkiye haritası. Pardon, yanlış bir harita olmuş. Çok özür dilerim. Hemen düzeltiyorum. Evet, Türkiye olarak bir haritamızı açalım. Tabii bunu bir üçlü harita olarak da göstermek istiyorum. Durumu size daha iyi anlatabilmem için. Astroloji bilenler zaten takip ederken bu harita üzerinden anlatımda oldukça memnunlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi Türkiye haritası. Bu Türkiye haritası içerideki bu progres haritası, şu da şu anda yaşadığımız transitimiz. Öncelikle şu güney düğümü, yani bırakmamız gereken durum. Biz yeni ayı bu yıllarda yaşadık. Kova burcundayken şu okla gösterdiğim yerde yaklaşık 2021 yılı civarında ay progres ay 16 dereceye 15 dereceye geldiğinde yaşadık. Ve buraya geldiğimizde artık güney düğümünü burcuna geçtik. Yani en çok yanlış yaptığımız döneme geldik ki şu anda yorumlar da yaparken işte yanlış bir koalisyonla, yanlış bir yolla, yanlış bir şeye girildi, yanlış seçimler yapılacak dedim ve yanlışlar devam etmeye devam da ediyor aynı zamanda. Tabii bu ülkede genel anlamda olan şeyden bahsediyor. Ve güney düğümü burada gördüğünüz gibi progres kendi içerisinde kavuşum halinde. Evet, gerçi inandığımız şeylerde hep bir yüzüstü bırakıldığımızı, hiçbir şekilde arkamızda durulmadığını, inancımızı yitirmeye başladığımızı gösteriyor. Aslında bu zaten bir şekilde bir inancın yitirmelisin ki kendi düzenini kurmalısın, planını yapmalısın, daha akılcı planlar yapmalısın anlamına geliyor. Şöyle ilerlettiğimde aslında henüz her şeyin bitmediğini, Ve burada gördüğünüz gibi bu 2 derecedeki progres ay kendi içinde kavuşum ama 9 derecede de natal haritadaki güney düğüme kavuşacak. Asıl burası bir açı tetiklenmesi yaşatacak ülkemizde. Hemen <clears throat> o zamana doğru ilerletmek istiyorum. Yani 8.41'e geldiği zaman aslında açı içerisine girecek. Yani şöyle Ekim ayında bir tutulma yaşayacağız biliyorsunuz. Ve bu tutulma ciddi anlamda Türkiye'yi asıl dönüştüren bir durum olacak. Yine bir acı ve bir üzüntüyle büyük bir sıçramaya dönecek bir açı kalıbı bu. Tek üzüntüm burada bu dönüşümün yine bir depremle olma ihtimali. Ama tabii ekonomik koşulların ülkede gerçekten artık hani bir olumsuz bir uçuruma doğru gittiğini gösteriyor. Bankalar konusunda hani herkes çok iyimser düşünüyor belki her şeyin toparlanmasını bu açıdan. Ama koşullar, şartlar, devletin kasasının devletle ilgili olacak durumların verilen, vaat edilen durumların yerine getirilmesiyle ya da ülkede yaşanacak bir kaosun, bir karışmanın maddi açıdan piyasaların alt üst olmasıyla olumsuz yaşanacak durumları da gösterdiğini söyleyebiliriz. En basiti Venüs Aslan süreci yaşayacağız ve orada retro olacak. Yine <clears throat> para piyasalarının, parayla ilgili durumların büyük bir zorluğa girmesiyle ilgili ilahi planda yaşanacak bir durum da söz konusu. Ki burada en yakınlarım dahi bu durumu öngördüğümde asla böyle şeyler ülkede olmaz diye de söylemişlerdi. Dediğim gibi ben sadece astrolojiyle ilgili yorum yapıyorum. Asla kendi fikrim değil, ben bir ekonomist değilim. Ben sadece gökyüzü yorumluyorum. Evet, bu Eylül, Ekim, Kasım tutulmanın zamanı, Ekim'de olacak tutulmanın etkisine zaten Temmuz'un sonunda girmiş oluyoruz. Ve bu süreç gerçekten bizi dönüştüren süreç olacak ve orada zaten Satürn artık retro halindeyken olacak ve tekrar dönecek bir Antares'le açı yapacak, Antares derecesiyle. 2024'te yeni bir seçime hazır olun. Çok daha sesi çıkan, çok daha güçlü, çok daha ayaklarının üzerinde duran Atatürkçü ve Türkiye'ye Gerçekten doğru planlar yaptıran, doğru adımlar attıran bir lider gelecek. Ve gerçekten burada herkes gözü kapalı inanacağı bir lider de olacak. Bu kadar acıdan sonra bunu gerçekten yaşamak istiyoruz. Ama bu süreç bizim yine bir acıyla dönüşümümüzü tetikliyor. Bunu söylemek belki çok üzücü ama ilahi planda böyle bir durum var. Çünkü başka türlü kendimizi toparlayacak bir ülke değiliz. Hemen Türkiye'nin natal haritasına dönüp haritamızın içerisindeki durumdan bahsedeceğim. Evet, şöyle bakalım. Bu gördüğünüz gibi Türkiye haritası. Şurada aslında evet şurada bir sekstil açı daha var. Bazen program bunu göstermiyor olabilir. Ama Plüto, Güney düğümü Uranüs ve akreplerle yapmış olduğu bir stelyum var. Stelyumun üçgen haritası, üçgen haritaya çıkıyor. Üçgen bir açıya çıkıyor. Ve apex'i gördüğünüz gibi kuzey düğümü. Ve bu da tabii ki çok büyük bir stres, gerçekten aniden yaşanacak üzüntüler ama ancak bir araya gelip çözümleyebileceğimiz durumları ve bir planı ele almak, düzeni, koşulları korumak anlamına gelen kuzey düğümü başa çıkıyor. Ve 2024 yılından sonra zaten ay düğümleri ters yerleşim olacak. Orada zaten hani artık hani çok yoruldum. Türkçe şeyini söylüyorum astrolojinin ters yerleşimde. Çok yoruldun. Artık istediğin gibi davran dönemidir. Ve bu dönem gerçekten haritalarımızda ay düğümlerimiz ters yerleşim olduğunda Tanrı'nın bize verdiği 1,5 senelik bir izni yaşarız. Ve o izinle büyük ve hızlıca bir toparlanma sürecine geçeceğiz yeni bir liderle. Ve Jüpiter Boğa bolluğunu sunacak. Emin olun Temmuz'dan sonra bu bolluğu çok daha fazla hissedeceğiz. Asıl sıkıntı Jüpiter ikizlere geçtiğinde artık <clears throat> yani kolaylıkla verilen değil, aklımızla kendimize gelebileceğimizi, aklımızın bize büyük bir şans olduğunu gösterecek. Ve o yüzden de zaten astroloji eğitimlerine son gaz devam ediyoruz. Ve kimse öğrenmeyen kimse kalmayacak kadar da eğitimlerimizi açmaya devam edeceğiz. <clears throat> Haftanın bir günü değil, neredeyse haftanın 5 günü her sınıfa ayrı ayrı eğitimlerle koşturuyor olacağım.
Evet, şimdi tekrar ters yerleşimi söyleyip biraz daha nefes alacağımız zamanın daha net göstermek istiyorum. Şimdi bu şekilde söylediğimizde hani o zaman bu ters yerleşim ne zaman deniyor ve ben gerçekten bunu çok fazla defaten söylüyorum. Ay düğümleri yerleşiminden sonra işte kuzey koç, güney terazi bittiği zaman olacak, bu 1,5 yıl sürüyor diye. <coughs> Ve ters yerleşim zamanını anlatıyorum. Asıl burada mücadeleden çıktığımız ve mücadelemizin olumlu sonuç verdiği dönem olacak. O bu zamana kadar çok beteriz gibi algılamayın. O döneme kadar Temmuz'dan itibaren 1,5 sene mücadele etme dönemimiz, savaşma dönemimiz. Kuzey düğümü Koç'ta olduğu için. Akabinde geçecek 2024'ün sonunda, 2025'in başında geçmiş olacak ve 2024 bizim mücadele dönemimiz olmak zorunda kalacak. Neyle ilgili? Belki tarımla ilgili, belki kaybettiğimiz başka değerlerimizle ilgili, belki de ülkeye yeniden ülkeye dönüş yapacak, ülkeden kaçıp gidenlerin dönüş yapacağı bir dönemi de yaşayacağız. Bu arada gidenler de bu dönemde olacak. Çok fazla Satürn'ün balık döneminde çok fazla göçler olur. Ülkeye göç gelir, ülkeden göç gider. Plüto Kova dönemindeyiz. Sanki dünya vatandaşıymışız gibi. <clears throat> Haritaları kapatarak devam etmek istiyorum. Ne dedik? Dünya vatandaşıymışız gibi. Yani şu anda ülkeyi terk etmek isteyen çok ama bir dönem sonra terk etmek isteyenlerin geri geleceği bir dönem de olacak. Bunlar benim fikrim değil. Bunlar benim astroloji yorumum. Belki haftalık ya da aylık, yıllık bir şey anlatmadım ama uzun yıllardır anlatmak istediğim şeyleri derleyip toplayıp sizlere anlatmak istedim. Umudunuzu yitirmeyin. Türkiye birinci evinde Plüto Yengeç. Her zaman bir şekilde tüm yurttaşlarıyla, tüm vatandaşlarıyla bir arada ayağa kalkabilecek bir ülke.
Bu hiçbir zaman değişmeyecek ve ilelebet payidar kalacak bir ülkeyiz. Sadece tek yapmamız gereken şey akışın ve kaderin boyun eğmenin bize yaramadığını, hayatımızda her şeyi, kaderi dahi bizim ülke olarak planlayabilecek bir ülke olduğumuzu asla unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gökyüzü pusulanız olsun.